Dışarıda parayla satılan kitapları internet üzerinden okursak kul hakkına girmiş olur muyuz? Bu durum caiz midir?
E işte o kitabı zaten internete koyan kim? Büyük ihtimalle kendi sahibi zaten koyuyor. Okunsun diye kitabı. E bu durumda kul hakkı değildir. Yani zaten bu kitap dini bir kitapsa bilmiyorum hangi hoca kendi kitabının <laughs> kaçak okunmasından rahatsız olur. Yani bizim derdimiz kitap satmakmı? Kitap satmaksa o hocada da sıkıntı var zaten. Hoca kitabı yazarken yani kitap çok satılsın da çok para kazanayım diye yazdıysa demek ki o da Allah'ın dinine hizmet etmiyordur. Bir kitabı yazmanın e, ana sebebi insanları Allah'a davet etmek. E o kitabı nereden, kim, ne kadar okursa o kadar memnun olması lazım yazarın yani. Normale göre. Ha öteki romandır, bilmem şiirdir vesairedir. E, onların sahipleri belki istemeyebilir. Dünya için yazmış oldukları için veya da para kazanmak için yazmış oldukları için istemeyebilir. Onların istemi dışında yayınlandıysa bunlar, e, o zaman yararlanmamak gerekir.
Belediyeye ait yollarda, parklarda bulunan ağaçlardan olsun, e, bitkilerden olsun faydalanmak caiz midir? Hak olur mu? E, bu durum gayrimüslim bir ülkede olsa da fetva nedir diye sordular. Mesela erik ağacı var, elma ağacı var. Bunlardan toplayıp yemekte veya yol kenarlarında bulunan e, işte nane falan çıkıyor hocam bitki kendi kendine.
Bunlar çürüyecekse orada, kullanılmadığı takdirde çürüyecekse o zaman mezun olur alan kişi. Ama çürüme durumu yoksa onu alıp fakir fukaraya ver. Eğer kendi durumu iyi değilse kendi de ailesine götürebilir. Ama fakir fukaraya vermesi en sağlam olan. Çünkü böyle bir durumda genel olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en sıkıntılı durumda olana yönlendirdi. Öyle olması gerekir yani. Toplumun malında dikkatli olmak gerekiyor. Dikkatli olmak gerekiyor.
Peki hocam bu yer sahibi şahıssa ne olur? Mesela bahçesinin kenarında bir şeyler çıkmış, ilgilenmiyor. Biz de gördük, aldık o durumda.
Şimdi bu fıkıhta böyle bir durumlarda sahibinin helal etme ihtimali yüksek olduğu şeyler var. Onda sorun olmaz. Ama sahibi haram edecekse e o zaman sıkıntı tabii.
Yani biz almazsak çöpe gidecek diyelim.
Çöpe yani almayacaksın diyorsa adam yerine yerine giremezsin adamın.
Çürüyecek gidecek.
Artık çöpe gittiği için de onun hesabını da o verecek. Biz değil yani.